Merhaba, afiyet olsun çocuklarıma.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Siz bugün bu kadar akıllı durduğunuz için benim size yine bir sürprizim var.
Ne?
Bilmiyorum artık. Tahminler sizi nereye götürecek bilmiyorum. Miraç, bugün akıllı durduğunuz için sürprizlerim hiç bitmeyecek.
Ne? Dur, bir tahmin etmeye çalışalım. Ben balon diyorum.
İbrahim, sen ne diyorsun?
Ben de balon.
Evet, bence siz beni takip ettiniz değil mi? Sürprizimi mi bozdunuz yoksa?
Evet.
O zaman şarkısını söylüyoruz. Mavi balon, kırmızı balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hey! İbrahim maviyi seçti. Miraç, sen hangisini istiyorsun bakalım? Önce yerine geç. Hangisi istediğini söyleyeceksin.
Kırmızı.
O zaman şarkıyı söyleyip alacaksın.
Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hey, o zaman Miraç kırmızı balonu kaptı. Sıra yine İbrahim'de.
Turuncu balon, turuncu balon neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hey! Şimdi iki rengimiz kaldı arkadaşlar.
Sarı.
Miraç sarıyı tercih etti. O zaman şarkısını söylemeden alamayız.
Sarı balon, sarı balon neredesin? Buradayım,
Buradayım, işte buradayım.
Evet, sarı kırmızı.
Son bir renk.
Kırmızı. Ah.
Şarkısını söylemeden direkt kaptı İbrahim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi ne yapıyoruz? Balonu kim ilk önce şişirecek? Hadi bakalım. İlk önce balonu kim şişirecek? Bence Miraç şişirir İbrahim. İbrahim, çabuk buraya gel.
Geliyorum.
Hadi. Miraç hızla devam ediyor. İbrahim, hadi.
Bunlar şişmiyor.
Aferin. İkisi bir anda şişirdi. Miraç balonunu şişirdi. İbrahim de şişirdi. İbrahim, senin balonun hangi renk?
Mavi balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
O zaman size iyi eğlenceler çocuklar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.